Anladım. Anladım galiba. Hatta sanırım hayatımda ilk defa kimya ile ilgili bir şey <laughs> anladım. Enteresan bir şeymiş.
Güya biz anlatacaktık ama konu kimya olunca Ömer duramadı.
Allah Yasmin öğrenecek derken bize de şahane tekrar oluyor. Yaşa be Ömer'im.
Ne demek Doruk?
Sağ ol.
Eğer başka anlamadığın ders varsa yine bekleriz.
Asiye, abartmayalım istersen ha.
Kimya yeterli zaten. Sağ ol.
Şu son konuya da bakalım o zaman. Sevgi teyze Emel'i aldı geldi herhalde.
İyi akşamlar kardeşim.
İyi akşamlar.
Ben Osman. Aşağıdaki lastikçi dükkanının sahibiyim. Dün gece eve dönerken yoldaki kazayı gördüm de kardeşin olduğunu söylediler.
Kimin çarptığını gördün mü abi?
Yok oğlum yok ben o aydan çok sonra geldim. Ufaklığın bisikletini eşyalarını yerde görünce dayanamadım. Onları topladım da getireyim dedim. Hatta üzülmesin diye bisikleti tamir ettim.
Allah razı olsun abi çok sağ ol.
Buyur. Tekrardan geçmiş olsun. İnşallah yapan bulunur.
İnşallah. Sağ ol.
Bir an bir iz buldu sandım ya.
Emel'in ayakkabısı o. Toka da onun. Da o bileklik Emel'in değil.
Kimin bu?
Hello.
Şükür.
Ay.
Abartsaydın sevgili kardeşim.
Ay vallahi zamanım bu kadardı. Anca bu kadar alabildim.
Demez mi?
Ee, ha bu arada bu da beni beklediğin için sana küçük bir hediye.
Vay. Şaşırtıyorsun beni Yasmin Yılmaz. Wow.
Beğendin mi?
Bayıldım. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Çok sevindim.
Sağ ol canım benim. Takalım mı?
Takalım ver.
Tak bakalım.
Hı, yes.
Yes.
Çarpıp kaçan düşürmüş olmasın?
Ya da yoldan geçen biri.
Doğru diyorsun o da olabilir.
Tamam o zaman son konuya da bakalım. Yasmin?
Hı?
Bir daldın.
Ha e- evet ya. Yoruldum galiba biraz da.
Tamam o zaman şu son konuya da bakalım bitirelim.
Olur tamam. Bakalım.
Bugün dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.